Bunu Pavia'da kullanmıştım. Ey, uğursuz şey. Hmm. Çok iyi süslenmemiş ama olabilir.
Tanrım.
Nöbetçiler!
Dur François, dur. Ben Hayreddin.
Barbarossa?
Bu düelloya çıkmaman lazım.
Ne hakla? Ayrıca bu durum seni niye ilgilendiriyor anlamadım Barbarossa.
Şarlken müşterek düşmanımız. Eğer sana bir şey olursa yerine geçecek oğlunu elinde bir oyuncağa çevirir.
Ne? Francis mi? Hayır. Oğlum da benim kadar şereflidir. Ordumun başına geçip onunla savaşacaktır.
Ha, Derviş. Salih çıktı. Düello başlıyor.
François! Hadi çık çadırından!
Bak François, senin gibi bilge bir kralın yokluğunda, tecrübesiz oğlunun yanında ordun ne kadar savaşmaya hazır olabilir? Senin emirlerinin, senin buyruğunun tesiri bambaşka. Sen olmadan senin tebaan düşünemez, hareket bile edemez.
Sözlerin gururumu okşadı Barbarossa. Fakat buraya kadar gelmişken vazgeçmek tam bir şerefsizlik olur.
En düşük kral! Hadi çık çadırından!
Bu düello bugün yapılacak. Ve yerde yatan da Şarlken'in ta kendisi olacak.
Sana meydan okuyorum!
Hayreddin kralı ikna edememiş. İnşallah topları ateşlemekte gecikmez. İnşallah.
Ben Venedik elçisi Angelo Batista. İki kralın da bana verdiği yetkiyle bu düelloya hakemlik yapacağım.
Düellocular dışında hiç kimse yanında ateşli silah bulunduramaz ve düelloya müdahale edemez. Buna kralların askerleri de dahildir. Her iki tarafta sırt sırta verip beş adım atacaklardır. Hakem komutunu verince dönüp ateş edeceksiniz.
Nerede bu Hayreddin? İşareti verip topları çoktan ateşletmesi lazımdı.
Bir, iki, üç,
Aydın koş. Sol cenahta tüfekli bir asker var. Nişancı bu. Şarlken François'a bir kalleşlik yapacak. Koş.
dört, beş. Ateş!
Gebersene! Gebersene, ne duruyorsun adama?
Hayreddin.
Oğlum!
Baba! Baba yardım et!
Barbaros'a dur!
Baba yardım et! Beni bırakma baba!
Düşmanın boynu mu yoksa çocuğun kimi?